Arkadaşlar, ağaç yetiştirmenin tam mevsimi Mart ayının ortalarındayız. Bu bahçe benim değil, ben burada kirada oturuyorum. Ama ağaç yetiştirmeyi de çok seviyorum. Ben bu bahçede çok bademler, cevizler, armutlar, her çeşit meyveyi diktim. Ayvam, üzümlerim var. Bir de arkadaşım da yaprak sarması için çok güzel bir asma ağacı varmış. Yaprağı, yaprağı için büyütüyorlarmış. Ondan çubuk istedim ve bu bahçeye dikeyim dedim. Ben gittikten sonra gelenler faydalansın. Kuşlar, kurtlar üzümlerini yesin. Çok sağlıklı bir ortam olsun diye. Şimdi sizinle beraber bu asma çubuğunu buraya dikeceğim. Çubuğum da şu. Şimdi toprağı kazmaya başlayayım. Şimdi çubuğumu bir ölçmek istiyorum. Bu kadar yeter.
Derin olması lazım.
Çok çok aşırı da derin edersem sürgün verecek yerler toprağın içinde kalmasın.
Bir daha ölç. Kafayı çek.
Şöyle, şöyle gözleri var. Şurada gözü var. Şurada gözü var. Herhalde iki tane gözü olsa şuraya kadar toprakla kapatsam olur. Biraz da yumuşak olsun. Şimdi bunu çiğneyeceğim. İyi sıkıştıracağım.
Sonra da üstüne biraz su dökeceğim. Şimdi suluyorum. Eğer bu yaprak çıkarırsa, tutarsa sizinle de paylaşırım. Geçen sene çok ağaç diktim. Hepsi oldular. Tabii işlerinde bazen kuruyanları da oldu. Bu da ayvam. Bir arkadaşım yürüyüş yaparken ayva verdi. O kadar güzeldi ki, Kasım, Ekim'in sonlarına doğru o kadar güzeldi ki çok hoşuma gitti. Kışın tekrar yürüyüşe gittim ve o ayvadan arkadaşımdan bir çubuk istedim. Tutup tutmayacağını da bilmiyordum. Kökü falan da yoktu. Ondan bir çubuk istedim ve o da bu çubuğu verdi. Buraya getirdim, diktim ama ben bunu çok suladım. İki günde, üç günde bir dibini devamlı doldurdum. Önce yaprak çıkarttı. Sonra yapraklarını attı. Ama şu anda hala yeşil duruyor. Bu da patlarsa sizinle paylaşmak istiyorum. Sanki patlayacak gibi geliyor bana. Cevizi göstereyim.
İşte mesafeyi o kadın bıçaklar mı?
E, bilirler. Ha. Şuraya bir ceviz diktim. Şöyle dipten yukarı doğru göstermek istiyorum. Bir patladı ve hızla büyüdü. Çok güzel oldu. Biraz daha gidiyorum. Şurada bir cevizim var. Bu da iki senelik bir ceviz. Bu da çok güzel bir ağaç. Bir de
Ben gidiyorum. Göstermesin her şey.
şurada bir cevizim var. Bu kendiliğinden çıktı. Taşın arasında. Onu da korumaya aldım. Bu da çok güzel oldu. Belki bu sene ceviz de verebilir. Bu üç senelik bir ağaç.
Buraya asma dikmiştim geçen sene. Şunlar. Şunlar. Bunlar da patladılar. Baya biraz büyümüşlerdi. Ama şimdi bunları eşim budamış. Daha güzel olsunlar diye. Tekrar yaprak çıkarttıklarında bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Asmayı budarken de çok fazla göz bıraktığımız zaman asma kendini besleyemiyor. Bir tane şöyle göstermek istiyorum. Alttaki en dipteki göz, ondan pek çıkan patlayan büyümüyor. Ama yukarıda iki göz kalırsa şöyle şöyle gösterememişim herhalde. İki göz. Alttaki gözü saymayacağız. Üstünden iki göz kalacak. Şöyle şu alttaki gözü saymayacağız. Bunun üstünden şöyle bir, şöyle iki. İki göz kalacak. Bu gözlerden çıkan asmalar çok güçlü oluyor. Daha fazla göz bırakırsak asma büyüyemiyor. İki göz olursa oradan iki dal çıkıyor ve onlar çok güzel büyüyor ve güçlü oluyor. Daha fazla uzuyor. Sizler de yaparsanız öyle yapmaya çalışın. Ağaç dikmeyi çok seviyorum. Bulduğum tohumları hiç atmam. Hemen bir toprak bulursam oraya gömmeye çalışırım. Evimde de saksılarımın içinde de çok değişik meyve ağaçlarım çıktı kendi kendine. İleride size onları da gösteririm. Bahçemiz çok büyük. Bayağı iki dönüme yakın bir bahçe. Bu bademim. Bunu dikeli de üç sene oldu. Bunu fide alarak diktim. Bu sene inşallah çiçek ve meyve verir. Şu anda sanki vermeyecek gibi duruyor daha. Gidiyorum şu anda. Bir bademim daha var. Bir de burada var bademim. Biraz daha güneşlensin. Sonra diş, diplerini çapa vuracağım. Kabartacağım. Aa, çok güzel. Çok sevindim. Çok sevindim. Çiçek açıyor bademim. Ay, çok mutlu oldum. İnsan bir şeye emek verdiği zaman ve karşılığını aldığı zaman çok mutlu oluyor. Ben bu fideyi kendim çukurlar kazarak diktim ve çok devamlı sulamak gerekti ilk sene. Ama şimdi bu kadar büyüdü. Kırmızı pembe çiçek açmış. Bunu Horozum benden nefret ediyor. Çok korkuyor. Bunlara köpek saldırdı. Bunun gözdesini yaraladı. Öldürememiş. Ben onu eve getirdim. Ameliyat ettim. Ve evde on gün baktım. Gözünün önünde eve götürdüğüm için benden nefret ediyor. Gördüğü anda bana hep saldırıyor. Ben de bunun yanından uzak uzak gitmeye çalışıyorum. Bu da geçen sene Nisan aylarında aşı yaptım. Bu şunlar çakal armutlar. Ahlat deriz biz. Kendi kendine bu bahçede çıkıyor. Ben bir tanesini, birkaç tanesini kestim, hatta birkaç tanesini kestim. Araştırdım. Programları inceledim. Sonra aş, güzel armutlardan çubuklar getirerek burada aşı yaptım. Sonra bu buradan patladı ve bu kadar büyüdü. Çok mutlu oldum. Başarabildim diye. Yine bu, bu sene yine burada çok yabani armut var. Onlara tekrar gene aşı yapmaya çalışacağım. Bir tanesini şurada yaptım. O tutmadı. O tutmadı. Tekrar gidiyorum bahçeye. Size göstermek istiyorum. Yaptığım aşılarımı hepsini. Bu da çok büyük bir ağaç. Şuradan şöyle göstermek istiyorum. Çok büyük bir ağaç. Meyvesi oluyor fakat ahlat hemen dökülüyor ve çürüyor. Kocaman bir ağaç. Aşıcı bulamadım. Sonunda kendim böyle denemek istedim. Buradan da şu ağacın gövdesinden gövdesinden küçük bir dal çıkmış. Bu dalı kestim. Buraya son zamanda patlamadan küçük bir kalem buldum patlamayan. Onu da buraya diktim. Bu da burada patladı. Ve geçen sene her gün ben bunu patlayıncaya kadar her gün su döktüm. Su şişesini de buraya geçirdim. İçine toprak koydum. Patlayıncaya kadar hep suladım. Bu da patladı. Bu da güzel oldu. Tekrar gidiyorum. Bir tane de burada var. Tavuklarım da var. Horozumdan korkuyorum. Bir tane de burada var. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Bak bu da patlayacak. Geçen sene patlamıştı. Yaprak vermişti. Yine bu da patlayacak.
Son bir tane kaldı aşılarımdan. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bu aşım da çok güzel oldu. Bu aşım da çok güzel oldu. Çok bayağı da büyüdü bu da. Hep bunlar böyle aşağıda bunların çubukları vardı. Sonra buradan patladılar. Şu çubukları buradan patladılar ve şu kadar büyüdüler. Şu kadar büyüdüler. Tekrar bunlar yaprak çıkarttığı zaman sizlerle yine paylaşmak istiyorum. Yanlarında çok ağaçlar var. Şöyle ağaçlar var. Başka yerlerde de bunlar bütün ahlat ağaçları bunlar. Bunlar bütün aşılanması gerekiyor ama bunlar çok sık. Aşılayıp bir yerlere götüreceksin, dikeceksin. Ancak öyle. Bahçem çok güzel. Evim çok eski. elli yıllık bir ev. Şöyle iki katlı. elli yıllık bir ev ama bahçem çok güzel olduğu için bahçenin hatırına burada yaşamayı seçtik. Burada çok mutluyuz. Tavuklarımız var. Bize günde iki tane falan yumurta yapıyorlar. İkisi bir gün yapıyor, ikisi bir gün yapıyor. Gün aşırı yumurtluyorlar. Horozum çok şımarık. Efe horozum. Çok seviyorum onu, kıyamıyorum. Beni dövse de ben onu çok seviyorum. Bazen böyle elimi yırtıyor, saldırıyor. Ama ben onu tutuyorum, öpüyorum, seviyorum. Sonra tekrar salıyorum. Çok da tatlı. Hadi öt hadi. Hadi. Çok güzel öttün. Bir daha öt hadi.
Şurada, şurada da asmamız var. Merdivenin önünde. Biz buraya geldiğimde asmanın sadece kazığı vardı. Kurumuştu. Tepesinde üç beş yaprağı vardı. Ben onu budadım. Eşimden de yardım aldım. Budadım. Asmaya bayağı çardağı genişlettik, büyüttük. Baya güzel oldu. Yaptığım yaprak sarmalarından da destek veriyor bana. Şöyle arka, pardon, erik ağacım var, erik ağacımız var. Çok güzel erikleri oluyor, meyvesi oluyor. Bundan da marmelatlar yapıyorum, reçeller yapıyorum. Değerlendiriyorum onları. Sevenlerimle de paylaşıyorum. Yine yeşillendiği zaman, çiçek açtığı zaman sizlerle de paylaşmak istiyorum. Asma budarken çok uzun bırakmamak gerekiyor. Aşı gözü iki tane olsa o çubuğa yetiyor. En alttaki gözü saymıyorum. O biraz güçsüz oluyor. Ama onun üstündeki şurada var bir tane. Şurada var bir tane. Bir tane de şurada var. Şöyle göstereyim. Bir tane şu. Bir tane de şu altta. Altındakini saymıyorum. Böyle budanırsa çok güzel oluyor. Burada da var bir asmamız. Bu önceden varmış. Bunu da böyle kuru bir ağaç dikerek sanki bu ağaç buraya dikilmiş gibi. Herek derler bizim oralarda buna. Burada asmayı yetiştirdik. Ağacı çıkarttık. Çok güzel üzümler oluyor. Siyah küçük üzümler oluyor. Oradan bir kol ayırdık. Bu kolu şöyle, o kolu şuradan toprağın altından bir yol kazarak götürdük. Baya bir mesafe bıraktık. Şuraya ucunu verdik. Buradan çıkarttık. Buraya da bir kuru ağaç diktik. Ve o asmayı da buraya bu ağacın başına çıkarttık. Şimdi iki tane asma ağacımız oldu burada. Bu da böyle güzel bir fikir. Yani bu asmayı şuradan göleyerek getirdik.
Ağacımız da bu. Kuru ağacımız. Başka bir yerden kökleyerek buraya diktik.